Bu nedenle sadece belirli bir dönem için yayınlanan ve yanlış rakamları içeren haberlere emeklilerimizin itibar etmemeleri ve intibak farkı alıp alamayacaklarına ilişkin en doğru bilgiyi S G K'nın internet sitesinden öğrenmeleri önemli rica olunur. Emekliye intibak zammı hatalı mı? Birçok emeklinin merakla beklediği intibak yasası, bu aydan itibaren maaşlara yansıyor. Kimin, ne kadar alacağı Sosyal Güvenlik Kurumu'nun internet adresinde açıklandı. Ama bazı emeklilerin intibak zammının yanlış, eksik hesaplandığı iddiası var. Türkiye İşçi, Memur Bağkur Emeklileri Derneği Başkanı Hamdi Öz, C N N Türk yayınında, şişirilen havalarla, toplu para alacak, çok para alacak, havasına giren emeklilerin çoğunun hüsrana uğradığını söyledi. İntibakta hesap şaştı, Çelik açıklama yaptı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik, intibak yasası çalışmaları nedeniyle yapılan incelemeler sırasında bazı emeklilerin maaşlarının yanlış hesaplandığının fark edildiği iddialarına ilişkin, belki üç beş bin kişilik bir emeklimizle ilgili bir farklılık söz konusu.